Gelin diyor arkadaşlarına. Tribünde, tribünde bir isim var. Galatasaray'ın yeni transferi Ultra Aslan'ın içinde. İşte Galatasaray'ın yeni transferi. Faslı oyuncu Hakim Ziyech. Tribünde, Ultra Aslan'ın içinde yeni transfer. Bütün tribüne üçlüyü böyle çektiriyor. Galatasaray'a transferi gündeme geldiği anda Orta Doğu muhabirimize biz doğru mu söylüyoruz? Futbolcunun telaffuz ismi böyle mi dediğimde hayır. Hakim Ziyech dedi ve Galatasaray'ın yeni transferi Hakim Ziyech Ultra Aslan'ın içinde. İşte yeni transfer. İşte Galatasaray tribünleri. Hakim Ziyech kendisini destekleyecek, kendisini bağrına basacak. Taraftarın içinde. İşte yeni transfer Hakim Ziyech Galatasaraylı taraftarların içinde. Ekranlarınıza geliyor. İşte taraftarların içinden şimdi oyun alanına doğru geliyor. Galatasaray'ın yeni transferi Hakim Ziyech. Ekranlarınızda Galatasaray forması, Galatasaray atkısı ve yeni transfer Hakim Ziyech.
Sevgili Galatasaraylılar, işte karşınızda Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech
Çok güçlü alkışlarınızla yeni oyuncumuza hoş geldin diyoruz.
zeminde, Galatasaray taraftarı Galatasaray taraftarı hoş geldin diyor. Hakim Ziyech. İşte yeni transfer Ali Sami Yen'de, Rams Park'ta zeminde.
Welcome to Galatasaray Family, Hakim Ziyech.
Galatasaray ailesine hoş geldin anonsu yapılıyor. Hakim Ziyech, Galatasaray taraftarı bu anı ölümsüzleştiriyor. Cep telefonları açık ve üçlü hazırlığı. Bir kez daha susalım.
Hakim Ziyech. Yüzü gülüyor. Galatasaray'ın yeni transferi. Kuşkusuz bu zeminde olmak, bu taraftarın önünde oynamak için sabırsızlanıyordur. Galatasaray'ın flash transferi. Hakim Ziyech.
Bir kez daha çok güçlü alkışlarımız Hakim Ziyech için.
Alkışlarla o da taraftarı selamlıyor. Stadı terk etmedi Galatasaray taraftarı. Futbolcusunu bağrına bastı.